Zeki Gümüş'le Rastgele'nin değerli izleyenleri. Bugün Zeytinburnu'ndayız. Caddelerimizi, parklarımızı, alanlarımızı, her tarafı temizleyen temizlik işçisi arkadaşlarımızla beraberiz. Bu kutsal ve zorlu görevi nasıl yapıyorlar beraber görelim istedik. Hadi bakalım rastgele.
Sabah saat 6 civarında tüm personelimiz bölgede toplanarak biz bölgemizi iki bölge ayırıyoruz, Zeytinburnu ve mahalle bazlı olarak programlama yaparak sabah 6'da tüm personelimiz göreve başlıyor. Sabah saat 10'a kadar bütün ilçenin tüm sokakları pırıl pırıl bir şekilde vatandaşımızın hizmetine sunulmaktadır. 20 10 20 12.
20-12 Sayın Müdürüm dinliyorum.
Müdürüm, bu G61 sokak Sabri Ülker köşe konteynerinde dolmuş. İvedi bir şekilde aracını intikal ettir.
27 Sayın Müdürüm, emrinizi dinliyorum. Sayın Müdürüm anlaşıldı. Geçip bir gereğini yapıp bilgisini veriyorum, tamam.
Şimdi de iş başa düştü. Şu anda kıyafetlerimi giydim. Temizlik aracına doğru yola çıkıyorum. Bu zorlu göreve başlıyorum ve kamyona bindim. Hadi bakalım rastgele. Yavaş yavaş yavaş. Çalışmalara başlamak üzere kamyon üzerindeyim. İlk çöplerimi şimdi toplayacağım. Bakalım buralarda çöp var mı? Var. Bir dakika bir dakika. Hop hop hop. Bir dakika ya. <laughs> Hadi bakalım. Şu çöpü ilk çöpümüzü topladık. Şimdi çöpe atıyoruz. Hoppa. Evet. Devam ediyoruz ama arkadaş bu inip binmek bile çok zor yahu. Yalnız ben buna şu anda bile bu kadar dayanamıyorum. O kadar zor bir görev ve iyi bir koku yok burada şu anda. İç açıcı bir durum yok diye düşünüyorum. Bir dakika, bir çöp daha varmış. Devamlı hareket lazım. Yiyip eğilip kalkmak lazım. Böyle bunları toplamak gerekiyor ve tekrar binmek gerekiyor. Bu da gerçekten çok zor. Devamlı hareket gerekiyor. Devamlı kondisyon, devamlı antrenman gerekiyor. Belki de devamlı spor yapanlar için iyi bir şeydir ama bunu mecbur olmak birazcık daha zor bir şey. Biraz önce bu araçtaydım ve bu işin zorluklarını size anlattım. Gerçekten çok zor bir görev. Burada durabilmek bile çok zor bir görev. Arkadaşlarımıza sağlık, sıhhat veriyoruz, güçlülük, kuvvetlik veriyoruz ve kolaylıklar diliyoruz. Kendilerine Allah razı olsun. Şimdi onları görevlerine devam etmeleri için uğurluyoruz. Hadi bakalım rastgele, hayırlı işler. Zeytinburnu Belediyesi'nin ilginç bir uygulaması var. Çok güzel bir uygulaması var. Vatandaşlarımız atıklarını bu mobil atık kazanç aracına getiriyorlar, tarttırıyorlar. Bunun karşılığında güzel bir şeyler kazanıyorlar. Onu da Zeytinburnu Belediye Başkanımız, Zeytinburnu'nun atom karıncası Sayın Ömer Başkan'la beraberiz. Şimdi Ömer Başkan anlatsın bunları.
Sizin de söylediğiniz gibi bu gördüğünüz araç bizim Çevre Koruma Müdürlüğümüzdeki arkadaşlarımızın çevreye gönül ver ama aynı zamanda çevreden sorumlu arkadaşlarımızın geliştirdiği bir araç. Bu araç ilan edilen belli yerlerde her gün böyle gördüğünüz gibi tezgahı kuruyor ve hemşehrilerimizden gelen Geri dönüştürülebilir atıkları tartarak daha önce verilmiş ya da hemen verdiğimiz kartlara yüklüyorlar ve buradan elde ettikleri kazancı yine Zeytinburnu'nda anlaştığımız marketlerden alışveriş olarak kullanabiliyorlar. Sadece alışveriş için değil, aynı zamanda canlarımız için mama ya da desteğe muhtaç aileler için gıda desteği olarak da kullanabiliyorlar. Bugün itibariyle 93 ton, 93 bin kilo geri dönüştürülebilir atığı bu yolla kazanmışız. Bunu çok önemsiyoruz.
Şimdi de nereye geldik? İnce işe geldik. Yani sokakları bu süpürgeyle toplamaya geldi. Şimdi bunları böyle şu şekilde topluyoruz. Oh. Bak benim çöpüm kardeşim. Allah Allah.
Abi senin olsun abi.
Ha, tamam eyvallah. Eyvallah. Şuralara koşturalım. Bir dakika. Şöyle. Hop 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 hop. Tamam. Yok. Ya hayır hayır sen değil. Ben.
Dur abi dur.
<laughs> Eyvallah. Ya bak yemek artıklarını atmışlar. Allah Allah. Ya yemek artıkları.
Abi işte şu.
Bunlar nimet kardeşim, nimet ya. Böyle topluyoruz güzelce. Şimdi evet, Zeki Gümüş'le Rastgele'nin sevgili izleyicileri, bugün Zeytinburnu sokaklarını, caddelerini temizledik. Hani insanlar evini temizler ya, böyle bir rahatlık olur ya. İşte temizlik yaptığımız arkadaşlarımızla birlikte şu anda oturacağız ve yorgunluk çayımızı içeceğiz. Başka bir programda, başka bir işte, başka bir macerada, başka bir rastgelede tekrar birlikte olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık.